Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine çok güzel bir çalışma ile karşınızdayım. Evet, bu minyatür sevimli limon yapımını sizlerle paylaşacağım. Şöyle yakından bakalım. Tasarımı bana ait olan bir model yine bir önceki videomda böyle sevimli bir mandalinaya örmüştük. Evet, bunun için gerekli olan malzemelerimizi sayarak hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şöyle yine iki numara tığım var. Sarı ve yeşil tonlarda ipe ihtiyacım olacak. Çiçeği için ise şöyle beyaz renkte bir ipe ihtiyacımız olacak. Ortası için ise ince bir sarı etamin ipim var. Az miktarda dolgu malzemesi olan elyaf, ilmek belirleyicisi. Evet, şimdilik bütün malzemeler bu kadar. Tabii ki yine e, süslemek isterseniz bu şekilde altı milim ya da dört milim olarak e, gözlere ihtiyacımız olacak. Dilerseniz sade örebilirsiniz. Daha önceki videomda bunu da göstermiştim. Evet, dilerseniz sade, dilerseniz de böyle sevimli bir dekoratif oyuncağa dönüştürebilirsiniz. Evet, şimdi hemen başlamak istiyorum. İyi seyirler. Evet, hemen öncelikle sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkamın içine bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne örüyorum. İlk ilmekten itibaren şöyle hemen bir kaydırma yaparak sihirli halkamı kapatmış oldum. Hemen ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada artırmada eksiltme yapmadan altı tane sık iğne öreceğiz. üç, dört, şöyle elimle de düzelteyim, içe doğru kıvrılmasın. dört, beş, son olarak altı. Hemen üçüncü sırayla devam ediyorum. İlmek belirleyicisini takalım. Üçüncü sırada her sık iğneye çift sık iğne yapacağız.
Evet, bu şekilde bütün e, kenarı örelim. Evet, on iki adet e, sık iğnemiz oldu toplamda. E, şimdi dördüncü sıraya geçiyoruz. Şöyle görüntü netleşsin. Evet, dördüncü sırada bir tane sık iğne örüyorum. Yanındaki ilmeğe bir tane artırma yapıyorum. Bir sık iğne bir artırma yaparak turumuzu tamamlayalım. Evet, bir sık iğne bir artırma yaparak sıramızı tamamladık. Dördüncü sıramızı. Sayım şu an on sekiz. Hemen beşinci sıraya geçiyorum. bir, iki. iki tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. iki sık iğne bir artırma yaparak sıramızı tamamlayalım. Evet. iki sık iğne bir artırma yaparak sayımı yirmi dörde çıkardım. Hemen altıncı sıraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncı sırada bir, iki ve üç. üç tane sık iğne ördüm. Bir tane artırma yapıyorum. üç sık iğne bir artırma yaparak sayımızı otuza çıkaralım. Evet, şimdi yedinci sıraya geçiyoruz. yedinci sırada her ilmeğe bir tane sık iğne örelim. Bu şekilde artırmaya da eksiltme yapmadan. yedinci sırayı bu şekilde örelim. yedi, on yedinci sıra dahil, yani toplamda on bir sıra düz bir şekilde örüp gelelim. Evet, sevimli limonumuzun e, düz örülen bölümlerini tamamladık. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Hemen on sekizinci sıra ile devam edelim. on sekizinci sırada bir, iki ve üç. üç tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. üç sık iğne bir eksiltme yaparak sayımızı yirmi dörde düşürelim. Evet, şimdi hemen on dokuzuncu sıraya geçelim. bir, iki. iki tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum.
iki sık iğne bir eksiltme yaparak sayımızı on sekize düşürelim. Evet, daha fazla ilerlemeden hemen içini elyaf ile dolduralım. Evet, hemen yirminci sıra ile devam edelim. yirminci sırada bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, son sıramızı öreceğiz. Son sırada ise kalan bütün ilmekleri eksilteceğiz. Yani altı tane eksiltme yapacağız. Evet, altı tane eksiltme yaptıktan sonra bir sırada son olarak düz öreceğiz ki şu uç kısmının, e, uç kısmındaki aynı görüntüyle eşit olsun. iki, üç, dört, beş, son olarak altı. İpimi keseceğim şimdi. Evet, hemen iğneme ipi taktım. Şu kenardaki kısımlardan geçişler yaparak ipimi çekiyorum ve sihirli halka görünümü oluşmuş oldu. Şöyle herhangi bir yerden geçiyorum. Şöyle hafifçe ipimi çekiyorum. Evet, sevimli minik limonumuz hazır. Şimdi hemen yaprak kısmına geçelim ve çiçeğini örerek tamamlayalım. Yaprak için yeşil ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane zincir çektikten sonra ilk ilmeğe bir tane sık iğne, tığıma ipi alıyorum yanındaki ilmeğe bir tane tekli trabzan, bir, iki, üç ve dört. dört tane de ikili trabzan yapıyoruz yan yana. Tekrar tığımı ipi alıyorum. Yanındaki ilmeğe tek seferde çektiğimiz tekli trabzan, onun yanındaki ilmeğe yine tekli trabzan, bir tane sık iğne örüyorum. Son ilmeğe ise bir, iki, üç. üç tane sık iğne ördüm. Şuradan hemen ilk ilmeğe bir tane sık iğne, bir tane tekli trabzan, yanındaki ilmeğe bir tane daha tekli trabzan. Yani burada ördüğümüz şeyin karşısındaki e, simetrik olarak örüyoruz karşısını. Tığıma ipi alıyorum. dört tane yan yana e, ikili trabzan örüyorum. iki, üç, dört. Tığıma ipimi aldım. Bir tane tekli trabzan, bir tane sık iğne ördüm son olarak. Şöyle karşıdaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, yaprak kısmı da bu şekilde olacak. Siz dilerseniz bir ya da iki tane yapabilirsiniz. Ben bunu da bir tane kullanacağım. Şöyle yaprağımız da hazır. Hemen şuradaki çiçeğimiz için, limon çiçeği için ise beyaz ipimi alıyorum. Bir tane sihirli halka yaptım. Bir, iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. İkili trabzan yapacağım yan yana üç tane. Bir, iki ve üç. Bir tane sık iğne. Evet, bir tane sık iğneden sonra bir, iki tane zincir çektim. Biraz daha şöyle yaklaşalım. Yine bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir tane sık iğne ile bağladım. Aynı işlemi yapacağız. İki zincir çektim. bir, iki, üç. Sık iğne ile bağladım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaprak oluşacak bu şekilde örelim. Evet, beş tane yaprak olduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle sihirli halkamın ipini çekiyorum. Şu ipimi de aşağı doğru aldım. Evet, çiçeğimiz hazır. Ortası için etamin ipim var. Şöyle geçiş yaptım. Çiçeğin arka kısmından tığımı şöyle taktım. Evet, bu şekilde geçirdikten sonra evet, güzel bir limon çiçeği elde etmiş olduk. Hemen şimdi parçaları birleştirelim. Evet, iğneme ipimi taktım. Şöyle ortalayıp siz dilerseniz iki tane yaprak kullanabilirsiniz ya da bir tane. Şöyle sabitliyorum bunu. Birkaç kere geçiş yaptıktan sonra hemen çiçeğimizi sabitleyelim. Şöyle şu çiçeğimizin alt kısmından birkaç yerden dikerek onu da sabitleyeceğim.
Şöyle bütün ipleri şu şekilde düğümle sıkıca bağlıyorum. Fazlalığını keseceğim. Kalan kısmı da şu içe doğru çekip yok edeceğiz. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen yorumlardan beğenilerinizi, eleştirilerinizi ya da sormak istediğiniz her türlü soruyu yazarak bana ulaşabilirsiniz. Kanalımı ücretsiz olarak abone olup takip edebilirsiniz. Eğer bu gözlerden kullanmak istiyorsanız da şöyle takarak kullanabilirsiniz. Takılmamak için bayağı inat etti. Bir de şunu deneyelim. Evet. Böyle minik dört milimetre ya da altı milimetre çapında minik gözler kullanabilirsiniz. Bu şekilde takıp kenarlarına üç tane ya da iki tane kirpik işleyebilirsiniz. Şöyle küçük bir ağzı var. Ben bunu sade yapacağım için şimdilik çıkaracağım. Evet. Bu sevimli minyatür limonumuz da hazır oldu. Şöyle elimizle form vererek. Evet, nerede bulunacaklarına tamamen siz karar verin. Dilerseniz dekoratif amaçlı, dilerseniz herhangi bir yerde anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Evet. Bir sonraki güzel paylaşımda, tasarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.